Jack'in ilk Mugiwara'lardan kiminle karşılaştığını hatırlıyor musunuz? Bilmediğiniz birkaç şeyin olduğunu tahmin ederek Jack'le ilgili 10 bilgiye hoş geldiniz. 1. Adı. Jack'in adı iki yerden alınmıştır. Birincisi 1700 yıllarında yaşayan Jack Rackham'den, ikincisi tabii ki de Black Jack'ten. Farkındaysanız Kaido'nun bütün tayfası kağıt oyunlarından alıntıdır. Yani isimleri vesaire. 2. Doğum günü. Kitlik Jack'in doğum günü 9. ayın 28'i ve şu an 28 yaşında. Yani tahmin edildiğinden çok daha genç aslında. 3. Boyu. Kitlik Jack'in boyu tamı tamına 8.30 ve bu da bize ne demektir? Katakuri'nin bile iki katı bir boyu vardır Kitlik Jack'in. 4. Balık adam. Zunisha'nın Jack'i suya batırdığı anda Jack'in bir balık adam olduğunu görüyoruz. Şeytan meyvesi yediği halde deniz altında boğulmuyor. 5. 1 milyon berry. One Piece evrenindeki ilk 1 milyon berry değeriyle karşımıza çıkan kişi Jack'tir. Ondan önce tahmin ediliyordu ama bilinmiyorlardı. 6. Zozonomi. Kendisi Zozonomi meyvesini yemiş ve bu fil fil meyvesi mamut modeli olan bir zoan meyvesidir. Yani kendisini bir mamuta dönüştürebiliyor. 7. Silahları. Jack insan formundayken tırpana benzeyen iki bıçak kullanır ve bıçakları boynundan çıkan fil dişlerinin içinden saklıdır. Yandan bakıldığında tırpana benzeseler de ön profilden daha çok mamut dişlerini andırıyorlar. Ek olarak da kimyasal silahı Koro vardır. Bu silah sayesinde zaten direkt Zou'da hemen herkesi mahvetmeyi başarmıştı. Arkadaşlar şu an ek bir bilgi daha aldım. O da beğenmeyi unutmayınız. 8. Yıkım manyağı. Jack karşımıza çıktığı ilk andan beri etrafını yıkmak istiyor. Zou'da aralıksız bir şekilde günlerce Minklere saldıran Jack sonrasında bile Doflamingo'yu tutuklayan eskorta bile saldırmışlığı var. Bu eskortta Sengoku'nun yanı sıra Fujitora bile oradaydı. Ona rağmen saldırmayı yani cesaretlendi Jack. 9. Mugiwara'lar. 1009 chapter sayısına kadar Jack ile hiçbir Mugiwara üyesi denk gelmemiştir. Bizim aklımızda biraz öyle olsa da hani Zou'daki baş kötü karakter Jack olsa bile orada Zunisha'nın araya girmesiyle Jack zaten orada kimseyle karşı karşıya gelmiyor. Wano'da da halen daha denk gelmedi. Umarım yakında Sanji ile veya başka birisiyle dövüşebilir. 10. En sevdiği yemek. Jack'in en sevdiği yemek kulağa çok saçma gelse de fil bonfilesidir. Arkadaşlar başka bir karakter isteği var mı? Yorumlarda görüşmek üzere.